Baksana. Burada bir kız vardı, gördün mü? Gitti o. Ne? Sen içeri girince o da gitti. Alo anne.
Oğlum neredesin sen ya? Vallahi sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Ya evini yurdunu unuttun sen oğlum. Nerede kalıyorsun? Bir söyle bakayım bana.
Ya anne ne oldu? Bir gece eve gelmedim, kıyamet mi koptu?
Allah'ım evimin direği yok oğlum.
Ya bir sus, beni dinle. Şimdi ne işin varsa bırak. Hemen çık evden, dediğim yere git.
Aa, nereye? Nereye? Ne oldu? Kime ne oldu?
Ya anne bir dinle. Meryem'in babasına, bakım evine koş git, benden haber bekle orada, ben sana ne yapacağını söyleyeceğim.
Oğlum uğraştırma beni ya. Gönderme beni o uğursuzların yanına.
Tamam sen dediğim yere git hadi. Tamam.
Meryem yok mu?
Yok. Gelmedi daha. Bekliyoruz bakalım.
Siz refakatçi misiniz?
Yok değil. Ziyaret öyle. Şuna biraz tuz koyun be kardeşim.
Kız aç gelirse?
Gelirse gelsin, gelseydi. Sen de ye. Bak orada kapının önünde bir tane daha var. Git al ye.
Tövbe tövbe, ben hırsız mıyım? Hem sen tesbih böceğine döndün. Dışın ayrı karardı, için ayrı karardı.
Telefon. Alo.
Anne.
İyiyim. Yavrum. Anasının paçası.
Anne Meryem geldi mi oraya?
Yok. Gelmedi daha. Bekliyoruz bakalım.
Tamam bak gelirse hemen bana haber ver. Olur mu? Anne bu çok önemli. Didişmeyi falan bir kenara bırakacaksın. Hemen bana haber vereceksin. Arif amca nasıl oldu?
Oh, bir değişiklik yok. Yatıyor öyle. Kırlent gibi.
İyi tamam bekliyorum. Olur da bak gelmez, telefon eder. Sen bakacaksın telefonlara. Nerede olduğunu öğrenene kadar da kapatmayacaksın. Tamam mı anne?
Tamam, peki.
Hadi tamam bekliyorum.
İyisin, iyisin Arif Bey, iyisin.
Herkes de hasbamın peşinde. Oğlum arar durur kim bilir. Nerelerde hanımefendi.
Nurten, elini oynattı.
Seni görünce canlanmıştır.
Tövbe tövbe. Fesat manyağı.
Meryem? Neredeydin? Her yerde aradık seni.
Ben buralardaydım aslında ama telefonum yoktu ya, arayamadım.
Gel. Gel şöyle otur içeride öyle anlat. Geç. Nerede tuttu seni? Bir şey yaptı mı?
Yapmadı. Sadece konuştuk.
Nasıl sadece konuştunuz? Gözümüzün önünde adam seni çeke çeke götürdü.
Ben o önceki olayın etkisiyle biraz fazla tepki verdim galiba. Niyeti aslında sadece baştan beri konuşmakmış.
Takip ettik sizi. Deli gibi kaçtı.
Tamam işte, yani siz öyle takip edince o da panikledi. Zaten biz durduk az ileride, konuştuk.
Sonra?
Sonra da bıraktı beni. O da gitti.
Nasıl bırakıp gitti? Alıkoymadı mı? Ormandaki eve hiç gitmedin yani.
Ben kimsenin evine falan gitmedim.
Seni oraya götürmediyse bunun ne işi vardı evde?
Ben belki arabada... Ne olursun artık zorlama beni daha fazla.
Tehdit mi ettiler? Biri mi korkuttu seni?
Hayır.
Bak korkmana hiç gerek yok. İstersen 7/24 koruman olur. Ya ben zaten...
Tehdit falan etmedi. Ben artık normal hayatıma dönmek istiyorum. Babamla ilgilenmek istiyorum. Yapabilirsem fırını geri almak istiyorum. İş bulmak istiyorum. Aklımda sadece bunlar var.
Ama o adam serbest dolaştıkça sana...
O bana hiçbir şey yapmadı. Şikayetçi değilim. O yoluna gitsin, ben yoluma gideyim artık. Çok yoruldum.
Yangın. Güçlü Tekiner itiraf etti.
Tanımıyorum.
Savaş Sargun'un yardımcısı. Yanında dolaşıyor hep. Evi kendisinin yaktığını, Savaş Sargun da seni kurtardığını söyledi.
Hatırladım. O yakmadı. Ama evet, beni yangından Savaş Sargun kurtardı.
Söyle.
Savcım. Meryem Akça burada. İfade veriyor şu anda.
Ne?
İfadesini veriyor. İfade alıyorlar şu anda.
Çıkmasın emniyetten, geliyorum ben.
Tamam. Burcu, Meryem Akça nerede?
İfadesini imzaladı gitti.
Ya sormadan etmeden niye yolluyorsun?
Niye tutayım?
Ben böyle iş ama ya.
Ne oluyor ya?
Savcı bırakmayın dedi, bırakmayın.
Allah Allah. Geldiğini nereden öğrenmiş ki?
Nereden bileyim, nereden öğrenmiş?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.